23 Kasım 2015 Philadelphia At Yarışları programı ilgili olarak emekli tahminci karşınızdayım arkadaşlar. Altının birinci ayağında 7-8-6 öncelik, 2-3 nol atlar daha sonra değerlendirme alır. Üçüncü ayakta 9-7-4 nol atlar öncelik, sürprizde 3, 1, 2, 6 ve 8 nol atlar değerlendirme alabilir arkadaşlar. Üçüncü ayakta 6-7 öncelik, 4 numara daha sonra sürprizde 2 ve 8 nol atlar. Dördüncü ayakta ben 7 ve 6'yı ayıramadım. Sürprize yanına ek olarak yazılması gereken 1 numara var. Beşinci ayakta 3, 5, 10 öncelik, 2, 4, 6, 8, 11 ve 1 nolu atlar daha sonra yazılabilmesi gereken atlar. Son ayakta ben arkadaşlar 4 numarayı tek tutuyor. Rakip olarak öncelikle 8, 2, 5, 10, daha sonra 6, 9, 3, 11 ve 1 nolu atlar yazılabilir arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması gerekiyor. Öncelikle videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bir tahmindir. Sizler de kendi tutmuş olduğunuz tahminleri yollarsanız memnun olurum.